Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan sizlerleyim. Ee, arkadaşlar bu konu anlatımında ise ne yapacağım? Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili konu anlatımı yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Hiç uzatmadan direkt konu anlatımıma geçiyorum. Şimdi rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yaparken ben ne yapacağım? Örnekler yazarak başlayacağım. Örneğin iki bölü üç virgül iki bölü altı diyelim. Şu ikisini ben toplayacağım. Ama nasıl? Hmm, nasıl toplayacağım? Bu kesir. beşinci sınıfta, altıncı sınıfta öğrendiğimiz kesirler. Ne yapıyorduk biz? Kesirlerde paydaları eşitliyorduk. E, o zaman burada da paydaları eşitleyerek toplama yapabilirim. O zaman şunu iki ile çarparak altıya eşitlerim. Çarptığımda dört bölü altı artı iki bölü altı oluyor. Ve cevabım eşittir altı bölü altı, o da eşittir bir tam. Bu kadar basit. Başka bir örnekle gidelim hemen. Hemen başka bir örnek yazıyorum. Örneğin on bölü yirmi virgül beş bölü dört diyelim. Bu ikisini çıkaracağım bu kez. Şimdi bu ikisini ben nasıl çıkaracağım? Ee, bunda ise aynı şekilde paydayı eşitlemem gerekiyor. Nasıl payda eşitleyeceğim? Yine aynı şekilde bunu yirmiye eşitleyeceğim. İlkini yazıyorum. on bölü yirmi eksi beş kere beş yirmi beş yirmi dedim ve bakalım cevabım ne çıkacak. Şimdi ondan yirmi beş çıkarsa bir kere ne olacak? Eksili bir sayı çıkacak. Çünkü ben pozitiften ne, yani ondan daha ondan daha büyük bir sayı çıkarıyorum. O zaman eksi diyorum. Ee, zaten şuraya eksi diyorduk. Ne diyorduk? İşlemden sonra bunun ters elemanı, yani eksili şekilde yazıyorduk diyorduk. Ama şu an karıştırmıyorum. Çıkardım. Eksi on beş bölü yirmi. Bunun cevabı da bu. Bu kadar basit. Şimdi umarım anlamışsınızdır toplama ve çıkarma işlemi. Şimdi bir de bu e, rasyonellerde toplamanın özelliği var. Mesela diyelim ki A bölü B artı C bölü D. Burada bir değişme özelliği söz konusu. Nasıl yani? Nasıl yani? A bölü B, bir de şu örneği verelim. A bölü B eksi C bölü D. Şimdi toplamada şöyle bir özellik var. Değişme özelliği, yer değiştirebilmesi. Örneğin C bölü D artı A bölü B diyebilirim. Şu ikisi yer değiştirebilir. Bu değişme özelliği bu toplamada var. Doğru mu? Doğru. Çıkarmada böyle bir özellik var mı? Hayır. Çıkarmada böyle bir özellik yok. Buraya C bölü D eksi A bölü B diyemem. Çıkarmada böyle bir özellik yok. Bunu bilmenizi istedim. Hemen geçiyorum. Başka bir özelliğe, aynı şekilde toplamada değişme, yani birleşme özelliği de var.
A bölü B artı C bölü D artı E bölü F diyelim. Bunu şu şekilde de yazabilirim. E bölü F artı C bölü D artı A bölü B şeklinde, yani aynı şekilde diğer şekilde yana C bölü D başa gelirse A bölü B artı E F B şeklinde yazabilirim. Bu toplamada birleşme özelliği olduğunu da hatırlatmak istedim. Zaten normal tam sayıları toplamada da değişme özelliği ve birleşme özelliği vardı. Çıkarmada da yine aynı şekilde böyle bir özellik yoktur diyorum ve geçiyorum. Yine aynı şekilde toplamada başka bir özelliğimiz daha var. Ee, etkisiz eleman mesela üç bölü on. Ben üç bölü onla kaçı toplarsam yine üç bölü on bulurum. Tabii ki sıfır yine. Toplamada olduğu gibi burada da yine aynı şekilde rasyonel sayıları toplamada da etkisiz eleman burada neymiş? Sıfırmış. Yine üç bölü on bulurum. Bu kadar basit. Son bir özelliği kaldı. Son bir özellik olarak ise nedir? Toplama işleminin tersi. Eğer ki benim sayım A bölü B ise bunun tersi eksi A bölü B'dir. Yani işaret değişikliği toplamada olduğu gibi. Evet, umarım anlamışsınızdır. Hemen geçiyorum. Şimdi gelelim rasyonel sayı toplama ve çıkarma işleminin modellemesini yapacağım size. Şimdi e, önce bir örnek yazarak geçeceğim. Hemen bir örnek yazıyorum. Evet, mesela iki bölü iki virgül bir bölü dört diyelim. Şimdi ben bunu modelleyeceğim. Hemen şöyle. Bir dakika, özür dilerim. Hemen şöyle kalemimi seçeyim. Hemen şöyle çiziyorum. Tamam, aynı boyutta başka bir tane. Aynı boyutta olmalı. Bunu unutmayacağım. Aynı boyutta olmalı diyeceğim. Şu şöyle bir, biraz şurası kısa oldu. O yüzden şunu biraz şuradan uzatacağım. Aynı boyutta gibi görünsün. Ben iyice çizemedim. Şimdi ilk kesrimi burada modelleyeceğim ben. Hemen şöyle renk seçiyorum. Heh. Şunu bak şunu ben burada modelleyeceğim. Ne yapmış bunu? İkiye bölmüş ve bunun her ikisini de taramış. Değil mi? Her ikisini de taramış. Şuraya geldiğimde burada ne yapmış peki? Burada bu kez bunu dörde bölmüş ve bunun bir tanesini taramış. Şimdi ben şunun ikisini toplayacağım. Ama nasıl? Hmm, nasıl toplayacağım acaba?
Hemen şöyle toplayacağım. Şimdi ne vardı toplamada? Ha, şunu toplayacağım, özür dilerim, araya işaret koymamışım. E, toplamada neydi? Paydalar eşitleme. E, o zaman burada da payda eşitleme olmalı. Nasıl ama payda eşitleme yapacağım burada? Buradaki payda eşitleme şu. Şurada dört tane bölünmemiş mi? Ben bunu dörde eşitleyebilirim. Ne yaparım burada? Şunu şöyle ikiye, şunu da ikiye bölerim. bir, iki, üç, dört. dörde eşitlendi. Bu kadar basit. Her üçü de dörde bölünmüş. O zaman eşittir. Ben buna paydam dört, dört de dört burada boyanmış. Bir de burada beş. Cevabım beş bölü dört. Peki doğru mu? Bakayım. Bunu iki ile çarptım. Hemen burası dört oldu. Zaten burası dört. dört bir daha beş. beş bölü dört. Bu kadar basitti. Umarım anlamışsınızdır. İstiyorsanız başka bir örnek daha yapayım bununla alakalı. Hemen şunu temizliyorum. Evet. Şimdi başka bir örnek yapacağım. Hemen şöyle tekrardan kalemimi alıyorum. Evet. Önce bir yazayım örneğimi. Örneğini diyeyim. Hmm, iki bölü üç. Burada paydalarım eşit olsun. iki bölü üç bölü bir bölü üç diyelim. Yine aynı şekilde kalem seçeyim. Çiziyorum hemen. Bunlar da aynı boyda olmalı. Şöyle hem aynı uzunlukta hem de aynı kalınlıkta yaptım. Siz yani eşit olduğunu düşünün. Ne yapıyorum burada hemen? Şunu yapıyorum. Buradaki paydam üç. O zaman şu şunu, şunu da şunu ifade edecek. Hemen bunu üçe bölüyorum. Ve bunun kaç? Şunu da üçe bölmem gerekir. Şunu da üçe böldüm. Ve ilkinin kaç tanesi boyanmış? İki tane. Şu ikisini boyamış. İkincisini ise bir tanesini boyamış. Şimdi bu ikisini benim ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Zaten paylarımı üç eşitlememe gerek yok. Paydamı yazıyorum. iki tane burada, bir tane de burada boyanmış. Topladım. üçte üç, yani o da eşittir ne? bir tam diyeceğim. Hemen burada hesaplıyorum. Yine üçte üç oluyor. O da eşittir. Yine aynı şekilde bir tam oluyor. Bu kadar basit. Umarım anlamışsınızdır bunu. Hemen bunu bir de neye geçiyorum? Sayı doğrusunda gösterime geçiyorum. Örneğin altı bölü iki. altı bölü iki artı, hep ara virgül koyun, siz artı olarak anlayın. altı bölü iki artı eksi dört bölü iki örneğini yapmak istiyorum. Şimdi hemen önce bir sayı doğrumu çizeceğim. Evet. Sayı doğrumu çizdim. Hemen sayı, tamam, sayı doğrumu çizdim. Şimdi ilk önce paydalarım iki. Önce bir referans noktamı belirleyeyim. Şuraya referans noktası dedim. Paydalarım iki. Demek ki her bölme arasını ikiye bölmüş. Şuraya bir diyeyim. Eksi bir tabii çünkü negatif tarafta. Şuraya da eksi iki. Şuraya da artı bir. Şuraya da artı iki diyebilirim değil mi? Şuraya eksi iki olacak.
Şimdi her payda arı, yani her bölüm arasını ikiye bölmüş demek. Çünkü paydalarım iki. bir, iki, pardon çok özür dilerim. Şurada hata yaptım. Heh, hemen düzeltiyorum. Tamam. Burayı ikiye böldü. Şurayı ikiye böldüm. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Şöyle şurayı ikiye böldü. Her bölme arasını ikiye böldüm. Bunun devamı var tabii. Artı üç, eksi üç şeklinde. İlk önce ne yapmış? İlk kesime göre gidiyorum hemen. Önce ne yapmış? Sağ tarafa doğru altı adım gitmiş. Hemen sağ tarafa doğru. Bu sıfırdan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, dört artı iki geldim. Şunun, e, şunu bunun devamı olarak düşünebilirsiniz. Artı iki artı üç, yani beş adım geldi ve artı üçe geldi. Ne dedim? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yani beş dedim ve altı dedim, artı dört. Sonra ne demiş? Eksi dört bölü iki, yani eksi dört demek. dört adım sola gitmek demek. Hemen yine geri geliyorum. bir, iki, üç, dört. Demek ki burası, yani cevabım kaçmış? Ee, pardon özür dilerim. bir, iki, üç ve dört. Cevabım kaç çıktı? Artı bir çıktı. Bakalım doğru mu cevabım? Bir tam mı? Hemen bakıyorum. Şu e, altıdan eksi dört çıkarsa iki kalır. ikiden çıkarsa iki. O da işte yine bir tam bak. Demek ki sayı doğrusunda doğru göstermişim. Bu kadar basit. Sayı doğrusunda da bunu gösterdik. Ee, şimdi umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bugün konu anlatımda bu kadar. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.